Emekliler için süper haber. Herkes için onaylandı, 10.000 Türk Lirası ek ödeme yolda. Emeklilerin yaşam standartlarını yükseltmek amacıyla devlet tarafından sağlanan ek ödemeler, önemli bir destek mekanizması olarak öne çıkıyor. Bu ödemeler, emeklilerin maddi sıkıntılarını azaltmayı hedefliyor ve onların daha konforlu bir yaşam sürmelerine olanak sağlıyor. Emekliye ek ödeme veriliyor haberinin duyulması, binlerce emekliyi sevindirdi ve umutlandırdı. Bu ek ödemeler, emeklilerin maddi ihtiyaçlarını karşılayarak daha rahat bir hayat sürmelerini sağlayacak nitelikte. Emeklilerin bu fırsattan yararlanabilmesi için başvurularını Şubat ayı sonuna kadar yapmaları gerekiyor. Başvuruların zamanında yapılması, emeklilerin bu destekten faydalanmaları adına büyük önem arz ediyor. Bu sebeple, vakit kaybetmeden gerekli adımların atılması gerekiyor. Zamanı etkin bir şekilde kullanmak isteyen her emekli, bu fırsattan en iyi şekilde istifade etmek için harekete geçmelidir. Ziraat Bankası'ndan emeklilere özel destek, 10.000 Türk Lirası nakit avans ve 50.000 Türk Lirası emekli kredisi. Ziraat Bankası, emeklilere yönelik sunduğu finansal desteklerle dikkat çekiyor. Şimdi ise Ziraat Bankası, 10.000 Türk Lirası nakit avans ve 50.000 Türk Lirası emekli kredisi fırsatlarıyla emeklilerin yanında yer alıyor. O avantajlı kredi seçenekleri, emeklilerin maddi sıkıntılarını hafifletmeyi ve ihtiyaçlarına çözüm bulmayı amaçlıyor. Emekliler, bu fırsatlardan yararlanarak maddi sıkıntılarını azaltabilir ve daha huzurlu bir yaşama adım atabilirler.